Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, film çekeceğiz. Şimdi bu iki kız, e, bunlar şey, e, bunun ismi Hira, bunun ismi Mira. Bu, bunlar şeyde kalıyorlar, e, dershane gibi. Dershane değil de böyle bir tane, nasıl diyeyim, adını düşüneyim. Ya arkadaşlar adını tam ben de bilmiyorum ama işte nasıl diyeyim, ee, nasıl desem ki, işte ım, dershane olur ya, onun gibi bir yer. Yani dershane değil de okula git diyorlar, okula. Okula gitmiyorlar çünkü artık büyükler, yani böyle bir daireler kalıyor. Şuradan, şu kapının hemen şuradan yarıya bölünüyor. Burası bir kızların dairesi, burası da erkeklerin dairesi. Ha, bunun ismi Mira, bunun ismi Hira, bunun ismi Ömer, bunun ismi de Alperen. Böyle. Ha, bu arada şu hediyeleri sorarsanız, bir dakikayım. Kusura bakmayın. E, şu hediyeleri sorarsanız bunlar da kızlara aldıkları hediyeler. Bunlar sevgililer. O zaman bir, iki, üç filmimize geçelim. Dit dit. Ay, susun be alarmlar. Ya kanka ne bağırıyorsun ya? Ya kanka alarmlara sinirleniyorum. Asıl sen ne bağırıyorsun? Öf, benim uykum var, ben uyuyorum. Benim uykum var, ben uyuyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kanka kalk. Of, tamam kalktım ya. Hadi gel bugün özel bulu- kanka bir şey söyleyeceğim. Efendim. Bugün birlikte dışarı çıkalım mı? He? Kanka gerçekten çok isterdim ama gidiyor muyuz? Çok isterdim ama benim bugün, ay kusura bakmayın. Ee, çok isterdim ama benim bugün şeyim, Ömer'le buluşacağım. Of. E sen de Alperen'le buluş. Alperen'le buluşsan. Öf. Onun da arkadaşlarıyla dışarı çıkacakmış. O zaman senin benden başka arkadaşın yok mu? Git diğer arkadaşlarınla şey yap, buluş. Of kanka ama ben seninle eğlen, eğleniyorum. Onlarla eğlenmiyorum ki. Ama kanka ne yapabilirim?
Of, tamam kanka ya. Sen git buluşun. Ya üzülme ama. Sanki benden başka... Bir dakika, niye oyun donuyor? Sanki benden başka arkadaş yok. Arkadaşlar bey. Sanki benden başka arkadaş yok. Allah Allah. Gideyim üstüme giyineyim. Ne giysem? Bunu mu giysem? Ama hava çok güzel. Tamam, şunu giyeceğim. Ay, bu. Bunu giyeceğim. Tamam, giydim. Şunu takacağım. Hazırım. Birazcık da makyaj. Evet, sandalyeyi getirdim. Evet, ay. Evet, şimdi bugün mavi olduk. Mavi makyaj yapacağım. Ve makyajını yapar. Evet, parfümümüzü de sıkalım. Tamam, çok güzel oldum. Evet, onu bekleyeyim, bana yazar. Hadi kanka, hala mı hazırlanmadın? Ya, hazırlanmayacağım, dışarıda çıkmayacağım. Of kanka ya. Ay, bu değil, pardon. Bir dakika, hangisi Ömer'di lan? Ha, buydu. Hmm, sabah olmuş. Çabuk hazırlanmam gerekiyor. Çabuk. Bugün Hi- Hira ile dışarı çıkacağım. Evet, ne giysem? Aslında ben bu üstümle iyi hem zaten güzel bu üstüm. Tamam, ben hazırım. Tamam, çok güzel oldum. Onu burada bekleyeceğim. Şu kankamı uyanayım. Kanka, Alperen. Efendim kanka, hadi uyan. Ha, tamam, uyandım. Ee, sen de istersen sen de istersen şeyle buluş. Ee, siz de isterseniz Mira'yla dışarı çıkın. Ya kanka, o ne bileyim biraz. Kanka ben bugün arkadaşlarla, agalarla dışarı çıkacağım. Ha, o zaman bilmem. Sen de gel. Ya ben Hira'yla buluşacağım. Ha tamam, iyi eğlenceler, sağ ol.
Evet. Ben şapkamı taksam yok. Bekleyeyim ben de onu burada. Evet kanka ben çıkıyorum. Tamam kanka çık sen. Bir dakika çantamı alma. Evet çantamızı da aldık. Telefonumuzu koyalım içine. Tamam. Ben çıkıyorum kanka. Tamam kanka görüşürüz. Görüşürüz. Tık tık tık. Ay kim geldi? Geldim. E sen girebilir. Ben uyuyorum ya. Benim dışarı çıkmam da. Tıkırt. Kim o? Benim. Heh, hoş geldin canım. Durun. Çok güzel olmuşsun. Ya teşekkür ederim. Sen de çok güzel olmuşsun. Oo, tabii. Merhaba. Bu arada şunu yanlışla yaptım. İyi, hadi çıkalım. Hadi. Gel. Hadi gel çıkalım. Hadi. Ve onlar çıkarlar. Evet, şimdi bunlar buradalar. Evet, geldik. Gel. İstersen yorulursan çantanı taşıyabilirim. Ç- olur. Teşekkürler. Ne demek sen yorulma. Sağ ol. Şu an bunları el ele tutuştuklarını şey yapın. Farz edin. Evet. Hadi gidelim. Hayır. <gasps> Çok güzeller. Ne oldu? Gitmeden şu kıyafetlerden alalım. Hem almış hem Mira'ya da alırız. Alalım tamam. Ya da onlar gelince alırım. Ama ben şu an buradan giyinmek istiyorum. E giyin aç. Tamam. Hangisini giysem? Şimdi hava sıcak. Bence bunu giyeyim. Hem mavi makyaj yaptım. Bence de onu giymez. Tamam ben bunu giyiyorum o zaman. Nasıl oldum? Ya teşekkür ederim. Hadi gel. Hala evet, güzel. Gel şuna binelim. Ya bak V I P bizim için ayırdı. Dedildi. Ha gerçekten evet senin için aldım. Ya teşekkürler. Ne demek. Hadi gel bak burada istediğimizi yapabiliriz. Şimdi akşam olur.
Akşam oldu, konser başlamadan gitsek mi? Olur, gel gidelim. Çantamı alır mısın? Tabii. Bir kere de şurada oturalım. Ay çok güzel. Evet hadi gel gidelim.
Senin mide bulandı. Nasıl rahatlatayım?
Hı. Ay gözlüğüm. Gözlüğüm. Evet hadi gel gidelim hadi. Şimdi eve giderler. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Özellikle de yorum yazmayı unutmayın. İyi ki yazın sabitliyorum ve bütün herkese kalp atıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada bunun part ikisi en yakın bir zamanda gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.